Hafta içi mesaisinin ardından bugünden itibaren de yirmi dokuzuncu hafta maçlarının heyecanı yaşanıyor. İki maçı geride bıraktık. Gündüz bölümünde Yukatel Denizlispor geriye düştüğü maçta bir sıfır mağlup durumdaydı ev sahibi takım. iki bir öne geçti. Malatyaspor kovaladı. iki ikiye geldi ve son gol Yukatel Denizlispor'dan üç puanla ayrıldı sahadan ev sahibi takım. Günün ikinci maçında ise Abubakar'la duble yaptı Beşiktaş ve üst üste beşinci maçını galibiyetle tamamladı siyah beyazlılar. Puanını altmışa çıkardı. Ligin en fazla gol atan takımı şu anda liderlik koltuğunda yer alıyor ve önümüzdeki iki maç Başakşehir'le ve aynı zamanda sonrasında da Fenerbahçe derbisiyle birlikte şampiyonluk yarışındaki heyecan devam edecek. Bugünkü karşılaşmada goller on beşte Abubakar'dan ama Raşit Ghezzal'ın nefis bir asisti vardı. yetmiş ikinci dakikada Abubakar ligdeki on beşinci golünü kattı, attı ve Larin'in pasıyla Larin de dördüncü asistini kaydetti bugünkü karşılaşmada. Özet görüntüleri, tüm pozisyonları, basın toplantılarını, maçla ilgili detayları hepsini her zamanki gibi programımızda ekranlarınıza getireceğiz. Bu akşamki etiketimiz Twitter'da Stadyum T R T. Mesajlarınızı bize Instagram ve Vole'den de yazabilirsiniz. Aynı zamanda anketlerimiz var. Anketlerimize de katılım gösterebilirsiniz. Şampiyonluk yarışı ile ilgili olarak düşünceniz nedir? Bunu da bizimle paylaşabilirsiniz. Ve akşamın maçını yorumlayacağız. Önce manşetleri alalım. Bakalım yorumcularımızın manşetleri ne olacak? Ali Gültiken buyurun.
Valla benim iki tane manşetim var. İkisi de Abubakar'la alakalı. Birincisi Abubakar farkı. E, maçın manşeti oldu. İkincisi de e, ilk golü attıktan sonra biraz böyle nahoştu, sevinmedi falan. E, böyle tribe can kurban diyorum ben de iki golden sonra. <laughs>
Ayhan Akman.
Valla Kartal'ın hem golcüsü iş başındaydı hem de asist kralı iş başındaydı bu akşam.
Tümer Metin.
Abubakar yazılır, golcü diye okunur.
Peki manşetleri aldık. Ee, Ali Hocam'la devre arasındaydık. Gaziantep'in en ufak bir tehdidi yoktu. Ee, Beşiktaş golü buldu. Belki pozisyon zenginliği yoktu ama e, özetin içerisinde de muhtemelen olacaktır. Yani yetmiş beş seksen arasında son dakikaya belki dört sıfır beş sıfır girebilirdi Beşiktaş. Ama seksen dokuzda bir penaltı, Ersin'in Diko'ya yaptığı müdahale. Sonrasında iki bire gelen maç ve doksan artı üçte Andre'nin direkten dönen topuyla çok net bir pozisyondu. Bir anda farklı bir galibiyet alabilecekken Beşiktaş maç iki ikiye bile gelebilirdi. Ben böyle başladım. Siz bakalım maçı nasıl yorumlayacaksınız?
Evet. Yani e, senin noktaladığın yerden devam edeyim. E, ilk yarı bir sıfır, ikinci yarı bir bir. Yani skor olarak baktığımda toplamda iki bir. Ama e, ikinci yarının bir biri Beşiktaş'ın e, farkını yansıtıyor mu? Yansıtmıyor. Yani oyun olarak aslında ilk yarıya oranla daha renkli, daha pozisyonlu, daha çok e, alan bularak oynadığı bir, e, bir bölüm oldu. Ya burada golün dışında, yani Aboubakar'ın golün dışında e, iki tane, üç tane daha net golü yapabilirdi. Ama e, işte oyun bu, futbol bu, hep söylüyoruz. Hiç boşluk kaldırmıyor ve işte son dakikalarda gelen bir penaltı, arkadan direkten dönen bir top. Biraz birkaç dakikada olsa e, sıkıntılı anlar yaşattı. Ama genel olarak baktığımızda e, Beşiktaş'ın e, o oturmuş takım, artık ezbere takım, yani bugün e, çıkan takımı nasıl görüyoruz? Diyoruz ki ya artık Beşiktaş'ın klasik on biri oldu. E, işte biraz e, Ljajic e, geçen maça oranla ilk on birde başladı. Bir de El Sakala'nın yerine Rıdvan oynadı. E, diğer oyuncular artık istikrarı, oyun istikrarı olan e, oyuncular ve Beşiktaş bu oyuncularla çok etkili oynuyor Ersin'cim. Mesela ma- maçın ilk yarısına baktığımızda rakibine topu vermeyen, çok az pas yapmasına müsaade eden, kontraya hiç müsaade etmeyen, Maxim gibi çok etkili oyuncularını hiç oyunun içerisine sokmayan, yani sürekli e, kontra üzerine kurulu bir oyun düzeni olan bir takıma karşı hiçbir şekilde kale, e, savunmanın arkasında pozisyon vermeyen, yani neredeyse kalesine şut atılmadan e, bir e, ilk yarı izledik e, Beşiktaş adına. Yani ikinci yarı neyi bekliyorduk? Evet, Beşiktaş oyunu biraz daha tempo yükseltecek ve pozisyon zenginliği gelecek. Geldi de nitekim. İkinci gol geldi. İkinci golün dışında pozisyonlar geldi. Sonrasında oyunun biraz gitgelleri oluşmaya başladı. Doğal olarak Antep'in oyunu e, zorlama düşüncesi var. Bu açıdan aslında Antep'i bu şekilde e, tebrik etmek lazım. iki sıfıra rağmen oyunun içerisinde kaldılar. Yani bir ezberleri varsa, bir oyun düşünceleri varsa bunu bir şekilde oynamaya devam ettiler. Yani iki sıfır oldu, oyundan koptuk, düştük falan. Bu psikoloji içerisine girmediler. Zorladıkça da biraz baktılar oyuna tutunma e, pozisyon olarak bir iki tane daha pozisyon üretme şansları olunca oyun biraz daha son dakikaya kadar gitti. Kopmadı. Aslında normal şartlarda iki sıfırda oyunun kopacağını bekliyordum. Yani oyun olarak da kopacağını.
Havluyu atabilir diye düşünüyordum.
Evet ama olmadı. Yani Gaziantep burada biraz daha e, dirençli davrandı. Ama genel olarak baktığımızda Beşiktaş'ın e, işte yirmi yedi maçta altmış puan, iki virgül yirmi iki puan, maç ortalamasıyla bir e, şampiyonluk puanı e, sürecine oturduğunu görüyoruz. Yani e, çok az gol yiyor. Yani bugün yediği bir, bir gol var ama genel olarak son haftalara baktığımızda beş maçtır e, gol
beş maçtır galip geldi. dört maçtır da gol görmüyordu kalesinde.
gol görmüyordu.
İlk kez gol gördü.
Bu beşinci maçtı.
Evet, beşinci maçta.
Yani e, yediği golde bir tane. Yani genel olarak baktığımızda e, az pozisyon veren, az gol yiyen ama kendi adına e, önceliği olan kazanma e, özelliğinde hiçbir şekilde e, gözden kaçırmayan ve bundan taviz vermeyen bir oyun var. Oyunun içerisinde Aboubakar diyoruz, Aboubakar diyoruz, Aboubakar diyoruz. Aboubakar'la ilgili e, şimdi bir teknik adam için muazzam bir şans. Yani oyuncu olarak, oyuncu karakteri olarak. Yani kontra oynamak istiyorsun, oynayabiliyorsun. Ee, yüksek top oynamak istiyorsun, oynayabiliyorsun. Pas oyunu oynamak istiyorsun, oynayabiliyorsun. Ceza sahası içerisinde e, baskılı oynamak istiyorsun, dar alan oyunu oynayabiliyorsun. E, ölü vuruşlarda etkili olsun diyorsun, ölü vuruşlarda etkili, kafa hakimiyeti etkili olan. Yani aslında oyunu her türlü oynayabilecek e, özellikleri olan bir oyuncu ve bu şekilde bir oyuncuyla oynamak Beşiktaş'ta oyunu ne şekilde olursa olsun, çok zorlansa da, çok istediği gibi gitmese de, bazen çok iyi oynasa da, bazen muhteşem oynasa da bir şekilde Aboubakar'ın oyun içerisinde müdahalesini görüyoruz sahadaysa. Ve e, bu coşkusundan da asla vazgeçmiyor. Şimdi ilk goldeki suratının asıklığından bahsettik. Çok reaksiyonsuz kaldı falan diye. Son tahmin ediyorum son maçta oyundan çıkarken seksen dördüncü dakikada veya seksen altıncı dakikaydı yanlış söylemiyorsam.
Evet evet, Malatya'da.
Biraz böyle keyifsiz, niye çıkıyorum falan filan. Herhalde birkaç gündür onun böyle kendi içerisinde bir tribini yaşadı. Yani niye oyundan çıkarttınız falan. Ben de cevabı işte golle veririm falan. Ya bu aslında çok güzel bir şey. Oyuncunun hep söylüyoruz yani sahada kalma isteği, iradesi, e, oyunu zorlaması ve kendine olan inancı e, sonucunda bunları getiriyor ve Beşiktaş böyle bir oyuncuyla hakikaten çok önemli işler başarıyor. Yani Ghezzal tabii ki yine attığı ilk goldeki asisti, yine oyun içerisindeki etkinliği, e, hareketli oynaması, yani yine orta sahanın içerisinde kat ederek oynamış olması.
Nefis bir asist yaptı.
Yani bu e, Josef'in yine çok etkili bir şekilde işin, yani oyunun içerisinde kendi kendime bazen e, düşünürsün ya böyle. Yani rakip uzun vurmaya kalkıyor, bakıyorsun Josef geliyor kafayı vuruyor. Ya diyorsun ki ne zaman gittin oraya? Ya bu sezgi aslında o pozisyon bilgisi dediğimiz şey bu. Oyunun içerisinde hakikaten oyunun her türlü e, yönünü de oynayabilen bir oyuncu.
Doğru.
Savunma kendi içerisinde verir. Ya Beşiktaş kendi düşündüklerini, kendi istediklerini emin adımlarla almaya devam ediyor yani.
Kadro istikrarını, oyun istikrarını yani kısa ve net bir şekilde ritmini tutturmuş olan bir Beşiktaş aynı kurguyla yoluna devam ediyor. Tümer Metin, sizinle devam edelim. Buyurun.
Doğru. E, maçı iki bölümde değerlendirelim. sekseninci dakikaya kadar olan bölüm. Beşiktaş hakikaten e, kadro istikrarını yakalamışken, oyuncular bireysel olarak performanslarını üst seviyeye taşımışken, zaman zaman kadroda Sergen Hoca'nın dokunuşlarıyla değişik oyuncular yer alıyorken, N'Sakala Rıdvan örneği gibi, ama oyunun getirdiği bütünlük, birlik, beraberlik oyuna ve Beşiktaş'ın tabelasına da yansır vaziyette. Maçın başlama düdüğüyle beraber bildiğimiz Beşiktaş'ı izlemeye başladık. Hemen bir iç saha oyunu yerleştiler. Gaziantep yaslan, Gaz, Gaziantep'i yasladılar ve orada üretmeye başladı Beşiktaş. Aboubakar'ın, Ghezzal'ın attığı müthiş top, asist. Aboubakar'ın golünden sonra normalde bu haftaya kadar iki üç hafta öncesine kadar, daha doğru ifade o. E, coşkuyu hemen gösteren ve birden sonra tabela değiştikten sonra da ikiyi üçü çok rahat bulan Beşiktaş takımını izlemiştik. iki üç haftadır ekonomik oynamak gibi bir tabirle sahada o görüntüyü veren Beşiktaş'ta oldu. Tabii bunu hafta içi maçları da etki ettiğini düşünüyorum. Yoruluyor oyuncular, teknik adamlar doğal olarak. Biraz ekonomik oynama, skoru yakaladım, top bende kalsın, oyunun gidişatına göre bulduğum boşluklardan fırsat yaratırım düşüncesi seksene kadar gitti. Yani o arada da ikinci golü buldular. Senin de ifade ettiğin gibi Ersin, iki üç tane de kaçan tabelayı üçe dörde getirebilecek pozisyonu var Beşiktaş'ın.
Tabii. Aboubakar hat-trick yapabilirdi. Ghezzal net fırsatı değerlendiremedi.
Değerlendiremez.
Larin'in pozisyonu var.
Larin'in karşı karşıya girdi.
Son bölümde üçe bir yakaladıkları Gökhan Töre'nin biraz geç kaldı, değerlendiremedi.
iki birden sonra o ama iki sıfır, iki sıfırı bulduktan sonraki bölümde üçü dördü rahat yakalayabilecek pozisyonları daha önceki oyun ezberiyle bulduğunu söyleyelim.
O iki birden sonra evet. Tabii tabii.
seksenden sonra artık eğer de bulamadıysam önde üçü dördü, tamam mı? Biraz oyunu kotarayım, biraz oyunu bitireyim, biraz oyunun ee, dakikasından çalayım moduna gitti Beşiktaş. Futbolda bunlara çok fazla yer olmaz. Kalende Ersin'in yaptığı penaltıdan sonra iki bir olduktan sonra Gaziantep tam maçı bırakacakken bir baktı daha yedi sekiz dakika var uzatmaları da hesap ederek. Ya acaba bir son direnci gösterebilir miyim duygusuna girdi. Şimdi tırnak içinde söylüyorum, futbolda laubaliye yer yok. Şöyle yer yok. Bugün vurur direkten içeri döner top. Yarın öbür gün ağlara gider. Kolayca, rahatça, maçtan önce zorluk derecesi yüksek diye nitelendirdiğim maçı kolayca, rahatça kazanabilecek pozisyondayken puanı bırakmış olursun. O yüzden öyle rakip, topun altına gireyim, adamın üstünden atayım, son dakikalar bir şey olmaz. Günümüzün futbolunda kabul etmiyor bunlar. Ha bugünü kotardın ama yapmamak lazım bunlara. Çünkü kolay diye tabir, zor diye tabir ettiğim bir maç kolay da geçmiş. Kalende pozisyon vermemişsin. Ersin penaltıya kadar, Duko'yu düşürene kadar kalende pozisyon vermemişsin.
Penaltıya kadar neredeyse pozisyon yok. Tabii. Evet.
Rakibi ortak ettiğin dakika son dakikaları eziyet şeklinde geçiyor. Hiç gerek olmayan bir pozisyondu ama oyun ezberiyle kazandı Beşiktaş. Artı hanesinden söyleyebileceğimiz. Bireysel performanslarla kazandı. Gecenin adamına bir paragraf açmak isterim. Ee, hakikaten çok farklı bir oyuncu Aboubakar. Ali abi doğru ifade ediyor. İstediğiniz oyunu oynayabilirsiniz Aboubakar'la. Sizi de istediği oyunu oynatır Aboubakar. Kafanızdakini de oynatır, kendi istediğini de size oynatır. Geriden gelene yardımcı olan, son vuruş bitirici özelliği olan, istim üstünde kuvvetli, maçtan sonra bir çıkışı var heykel gibi. Formayı değişmiş, heykel gibi çıkıyor. Belli, hazır yani her şeyiyle. Bir de kafa da sanıyorum on altı gollük kariyer rekoruna bir gol kaldı Aboubakar'ın.
Şu an için on beş. Beşiktaş'ta iki bin on altı iki bin on yedide ligde on iki gol katkısı sağlamıştı.
Orayı geçti. Galiba e, on altı gollü bir kariyer rekoru var. Bir sezonu var. Bir gol daha atarsa onu da yakalamış olacak Aboubakar. E, şu, evet.
Lorient'deki performansından bahsediyorsunuz.
E, çok çok formda bir Aboubakar. Yanındakileri oynatan bir Aboubakar. E, Ghezzal eşlik ediyor. Bugün belki Larin oyunun içinde yok. E, ama Ghezzal çıkıyor. Aboubakar farkı kapatıyor. Bir şekilde Beşiktaş